Yeni bir haftadan merhaba sevgili dostlar. Yine bir kripto para piyasası analiz videosu ile karşınızdayız. Evet, Bitcoin e, çok ciddi şekilde yükselişler geldi ve istediğimiz tüm hedeflere tek tek ulaştı. İstiyorsanız önce ne dedik, yine her zamanki gibi ne dedik ona bakalım. En son ne demişiz? altı Ağustos'ta yaptık Cuma günü en son yayınımızı. Bitcoin kırk iki bin yedi yüz dokuz ve kırk dört bin altı yüz iki. kırk dört bin altı yüz ikiyi şu an gördüğünüz gibi dolar işareti koymuştuk. kırk dört bin altı yüz iki direncine vurup aşağı yönlü kırılım yaptı. kırk iki bin yedi yüz dokuzu kırdı. kırk iki bin yedi yüz dokuzu kırdı. Daha sonra kırk dört bin altı yüz iki hedefi vermiştik. kırk dört bin altı yüz iki hedefi vermiştik. Put habersiz bir piyasa görürsek elli bir bin dokuz yüz yediye kadar da gider demişiz. elli bir bin dokuz yüz yediye kadar gider demişiz. Şimdi öncelikle kırk dört bin altı yüz iki hedefini niye vermiştik hatırlarsanız ki bu şuradaki günlük analiz videonu takip ederseniz bunlar da var sanırsam. Bir hafta önce bu hedefi bizim nasıl verdiğimiz, niçin verdiğimiz var. Hatırlıyorsanız günlük bazda hareketli ortalamaları anlatmıştık. Hareketli ortalamaları. Hareketli ortalamalarda oranın hedef olduğunu söylemiştik size. Bir de bulsam neler olacak ama. Evet. Şöyle tam hatırlarsanız bakın kırk dört bin altı yüz ikinin kırk dört bin altı yüz ikinin zaten ne zaman söylemişiz? Temmuz'un sonu falandı sanırsam. O zaman söylemişiz. Burada kırk dört bin altı yüz ikinin hedef olduğunu zaten hatırlarsanız söylemiştik. Evet, şimdi Bitcoin bundan sonra ne yapar? Bundan sonra Bitcoin nerelere gider? Nasıl bir yol izler, ona bakmamız lazım. Öncelikle para havadis nokta com internet sitesini açalım. Orada bir haberlere bakalım. Şimdi orada güzel bir önemli bir haber var. Tabi burada ee, A B D Senatosu ile ilgili bir haber var. A B D Senatosu biliyorsunuz iki gündür, iki gündür sanırsam iki üç gündür e, bu konuyu tartışıyor. Kripto para, işte enerji e, altyapısı kullanan, yeni yenilenebilir enerji altyapısını kullanan cihazlar vesaire, bunların e, vergilendirilmesiyle ilgili e, toplantılar devam ediyor. Burada e, çetin geçen e, ne var? Tartışmalar var. Burada e, bir nokta iki trilyonluk dolarlık altyapı paketi içinde kripto paraların vergilendirmesi konusu bizi ilgilendiren kısım. Şimdi burada e, şimdi Amerika'nın e, biliyorsunuz altta bir senato var. O senatonun bunu onaylaması falan lazım. Bizim sistem biraz daha değişik çalışıyor. Neyse, çok detaya girmeden ben sizin anlayacağım, hani anla, anla, kısa şekilde anlatayım. Şimdi burada e, A B D Senatosu'nun bazı millet, bazı milletvekilleri, bazı senatörleri e, yasaya olumlu şekilde bakıyor, bazısı da olumsuz şekilde bakıyor. Bunlardan e, Utah Senatörü e, Mike Lee diye bir arkadaş var. Bu Mike Lee'nin de savunduğu şey e, bunun e, kripto paraların bu şekilde vergilendirilmesi durumunda bu teknolojinin, bu altyapının, işte madencilik yapılan ürünlerin veya işte e, bu gibi firmaların, blockchain zinciri firmalarının e, Amerika'dan kaçacağı ile ilgili bir düşüncesi var. E, bu doğru mu? Evet, doğru. E, getirilen vergi doğrultusunda insanlar kripto paralarla ilgili altyapıları e, Amerika'da e, çok yapmamaya, çok işte e, kullanmamaya demeyeyim de böyle hani altyapısını orada üretmeye ve benzeri işte işlemleri, madencilik gibi işlemleri burada yapmamaya başlayacaklar. Burada ne olacak? Hatırlarsanız işte Çin baskı yapmıştı biliyorsunuz kripto para madenciliğini. Hatta kripto para madenciliğini yapmıştı ve ee, çoğu madenci hatırlarsanız Amerika'ya, Kazakistan'a, Moğolistan gibi ülkelere kaçmıştı. Burada kripto paraya gelecek herhangi bir ağır vergilendirmenin veya vergilendirmenin e, Amerika'daki kripto para piyasası hacmini de düşüreceği apaçık belli oluyor. Tabi bu da kripto para e, piyasasına da ister istemez olumsuz yansıyacak düşüşler gelecektir. O yüzden e, bu yasanın oylanması sanırım salı günü olacak arkadaşlar. E, Salı günü olacağı için e, burada e, dikkatli olmakta fayda var. E, şu cep telefonumda ufak notlarım var. Bir onlara bakayım hemen. Onları da size aktarayım. E, bakalım hemen salı günü. E, bir dakika, hemen salı günüydü herhalde. Evet. Evet, salı günü. Salı günü onaylanması bekleniyor veya salı oylanması bekleniyor. Onaylanması demeyelim de oylanması bekleniyor salı günü. Ee, salı gününe kadar, yani salı gününe kadar temkinli olmakta fayda var. Her zaman söylüyoruz, stop limitleri koymakta önemli, e, önemli olduğunu anlatıyoruz. Daha sonra burada yine kriptoda kripto ekonomik takvim kısmına baktığımızda burada on bir Temmuz'da, on bir Temmuz ne zamana geliyor? Yine çarşamba gününde A B D'nin enflasyon oranı açıklanacak. Buradaki enflasyon oranının da biliyorsunuz yüksek çıkması durumunda Bitcoin'de hafif böyle sallantılar, yani beklenen orandan e, beklenti dört nokta dokuzmuş, önceki beş nokta dörtmüş, işte dört nokta dokuzun üstünden çıkması e, biraz böyle kripto paraları sallayabilir. O yüzden de yine söylüyorum, yani bu hafta tabii ki masada duran e, bir elli bir bin hedefimiz var. Lakin e, burada birazdan anlatacağımız destek ve direnç seviyeleri ba-, e, yönteminde e, stop limit tutmakta fayda var. Sevgili dostlar, burada dediğim gibi on bir Temmuz iki bin yirmi bir'de A B D enflasyon oranı açıklanacak. Ayrıca e, Senato'nun bu tartıştığı tartıştığı konularla ilgili de bu e, maddenin, yasa tasarısındaki bu maddenin onaylanması da Salı gününe kadar e, belli olacak. Salı günü onaylanacak diye bir basına düşen haber var. Tabii bunu biz de basında hani e, yabancı kaynaklardan takip ettiğimiz için hani herhangi bir değişiklik olursa yine size Para Havadis, Twitter, Instagram, işte web sitesinden veya işte Telegram grubumuzdan özellikle bu haberleri bilgisini geçeceğiz sevgili dostlar. Yine burada unutmamak, tekrar hatırlatayım, bu yasa tasarısı önemli. Çünkü kripto paralara bir Amerika Birleşik Devletleri'nden vergi gelmesi durumunda kripto paralarda ister istemez bir düşüş gelebilir. Ayrıca e, A B D'nin çıkardığı yasa tasarısı, yasa önerisi artık neyse bunu diğer ülkeler de bir pilot çalışma olarak görebilir ve diğer ülkelerde de zamanla bu konu, buna benzeyen belki aynısı tıpkısı bir e, vergilendirme gelebilir. O yüzden bunu da yakından takip etmeye devam ediyoruz. E, yabancı kaynaklardan sürekli bilgi geldikçe sizlere aktarmaya devam edeceğiz. Evet, Bitcoin biz yayınımızı yaparken güzel bir yükselişe gelmeye başladı. Şimdi Bitcoin ile ilgili tüm videoları zaten burada bahset bulduğum, bulabileceğinizi söylemiştik. Kanalımıza abone olup e, buradan e, tüm bildirimleri de açmayı unutmayın sevgili dostlar. Burada e, videolara ilk ulaşan siz olabilirsiniz. Evet, şimdi gelelim destek ve direnç seviyelerine bir bakalım. Yine günlük bazımızı bir açalım. Günlük bazımızda yine e, direncimiz gördüğünüz gibi kırk dört bin altı yüz iki desteği hala masada duruyor. kırk dört bin altı yüz iki güzel bir e, direnç, kıramadığı bir direnç gibi gözüküyor. Burada bu direnci kırmaya çalışacak. Eğer bu direnci kırabilirse, eğer bu direnci kırarsa e, nereye gidecek hedef? Evet, kırk dört bin altı yüz iki baktığımızda M A iki yüze denk gelen, zaten M A iki yüzü ne olduğunu anlatmıştık hatırlarsanız. Burada e, kripto kısmında teknik analiz dersleri bölümünde e, M A'nın hareketli ortalama nasıl kullanacağı ile ilgili eğitim videolarımızda mevcut. Oradan izleyebilirsiniz. Burada kırk dört bin iki yüz aslında çok önemli bir destek. M A'ya denk gelen bir destek. E, belli yükselen trendlerin de kesiştiği bir alan burası. Şimdi burada M A iki yüzü denk gelen alanın kırk dört bin altı yüz ikinin üzerinde tutunması, günlük iki tane yeşil mum kapatması durumunda direkt hedefimizin elli bir bin dokuz yüz yedi dolar olacağını söylemiştik. Burada elli bir bin dokuz yüz yedi dolar hedefimiz hala masada duruyor. Burada eğer bu seviye kırılırsa önce kırk altı bin sekiz yüz seksen üç, sonra elli sekiz, elli bin üç yüz seksen ve elli bir bin dokuz yüz yedi dolar olarak hedefler duruyor. Buradaki destek seviyelerine gelirsek ise, destek seviyelerine gelirsek ile kırk bir bin dokuz yüz doksan yedi destek seviyemiz masada mevcut. Şöyle isterseniz bir işaretleyelim.
Şöyle geldiğimizde kırk bir, kırk bir bin dokuz yüz doksan yedi. Şöyle rengini değiştirelim. Şöyle açık bir yeşil mi yapalım? Rengi de böyle be-, beğenemedik burada. Evet. kırk bir bin dört yüz doksan yedi şu an bir direncimiz oluyor. Burada tutunamadığı takdirde otuz sekiz bin beş yüz otuz beş ve otuz sekiz bin iki yüz seviyelerine kadar, hatta şuradaki sarı kanal, bakın burada artık, e, ölüm kalım meselesine dönmüş bir alan var. Bakın buradaki sarı alan destek seviyesinin altına düşmediği sürece yine tekrar kırk dört bin altı yüz iki dolar seviyelerini destekleyebilir. Yani özetlemek gerekirse kırk dört bin altı yüz iki direncimizi kırabilirse kırk altı bin sekiz yüz seksen üç, elli bin üç yüz seksen ve elli bir bin dokuz yüz yedi hedeflerimiz var. Eğer tuttu buraları kıramadı, e, kıramadı, başaramadı, çekileceği alanlar arasında yine, e, buradaki ara destekleri de unutmayalım. kırk üç bin altı yüz yirmi, kırk iki bin yedi yüz dokuz ama kırk bir bin dört yüz doksan yedi ve otuz dokuz bin dört yüz otuz altı ile otuz sekiz bin beş yüz otuz beş hatta otuz sekiz bin iki yüz arasındaki buradaki sarı kanalında direnç olduğunu unutmayalım sevgili dostlar. Ona göre stop limitlerimizi koymayı unutmayalım. Ortalama yüzde beş stop limit farkı koyuyorum ben. Ee, siz de bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Size kalmış yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte. dört saatlik formasyonda da bir daha inceleyelim. dört saatlik formasyonda da ortalama olarak zaten destek ve direnç seviyelerimiz denk gelmekte. Şöyle baktığımızda kırk bir bin dört yüz doksan yedi ve sarı kanalı destek seviyeleri almıştık. Direnç seviyelerini de zaten kırk dört bin altı yüz iki diye yazmıştık. Bu alanları burada takip etmeye devam edeceğiz sevgili dostlar. Evet, gelelim şimdi Bitcoin dominansına. Bitcoin dominansında neler olmuş? Bitcoin kaydımız devam ediyor mu? Ediyor. Evet. Bitcoin dominansı da gördüğünüz gibi çok güzel bir yükseliş içinde. Bitcoin'e talep artıyor. Lakin onun da kıramadığı ne var abi? Onun da kıramadığı bantlar var. O da dört saatlik bazda e, bantları kıramıyor. Böyle baktığımızda da Bitcoin dominansının ortalamaya gitmesi gerektiği hedefleri de şöyle yer alabiliriz. kırk yedi nokta yetmiş üç hedef olarak gözüküyor. Ama onun da şöyle gördüğünüzde zaten kırk yedi nokta otuz dördü kıramadığını görüyoruz. Şu an dördüncü mum olarak orayı kırmaya çalışıyor. Orayı kırarsa kırk yedi bin yetmiş üç gelir. Ortalama bizim zaten verdiğimiz bu sefer de ne yapacak? Yukarı yönlü e, demin Bitcoin tablosunu incelediğimiz elli bin hedeflerini zorlayabilecek seviyeye gelecek, gelmesi gerekiyormuş gibi duruyor. Tabi burada bir W formasyonunun da gelmesi muhtemel olarak gözüküyor. Hatta şuraya şöyle bir direnç çizelim. Burada bir W formasyonu gelirse Daha temiz bir Bitcoin'in elli bin dolar seviyesindeki yolu daha da açılmış olur gibi geliyor bana. Hemen totale bakalım. Burada tabii total çok önemli. Niye total çok önemli? Sadece e, Bitcoin değil, Bitcoin piyasasının yükselişi de e, önemli. Burada daha önce çizdiğimiz bir nokta sekiz yüz trilyon dolarlık yakına bir direncimiz var. Şu an o direnci iki mumla kırmaya çalışıyor günlük bazda. dört saatlik baza baktığımızda da bu direncin arasında bir sarı kanal oluşturup burayı tekrar kırmaya çalıştığını görebiliyoruz. Burayı işte dediğimiz gibi kırarsa yine elli bin dolarlık Bitcoin yarışı başlamış olacak gibi duruyor. Evet. Bitcoin ile ilgili ve kripto paralarla ilgili e, haberimiz başka var mı etkileyen şu an? Ya tabii ki Bitcoin ile ilgili benzer haberler var. Onlar çok hani piyasayı fiyatlanan haber değil. O sırada Ethereum'a geçelim biz o zaman. Evet. Hatırlarsanız Ethereum'a üç bin dolar hedefleri vermiştik. O hedefler zaten biraz gecikmeli olarak da geldi. Tabii bu <laughs> gecikmeler bizden dolayı değil. Bunlar Ethereum'un hard fork'ünden de. Hard fork'ü biz hatırlarsanız iki ay önce anlatmıştık. Burada bazı arkadaşlar bize sitem etmişti madenciliğin karları düşmeyecek diye. Madenciliğin karları düştü arkadaşlar maalesef. Ee, o yüzden ben özellikle iki ay önceden uyarmıştım ki yeni yatırım madenciliği, Ethereum madenciliğine yeni yatırım, yatırım yapacak arkadaşları ve gün gittikçe düşmeye devam ediyor. Çünkü e, hard fork'ün e, white paper'ında, white paper mı diyelim, beyaz sayfasında işte ne diyelim ona, kullanım kılavuzunda bunları zaten anlatıyordu arkadaşlar. E, biz e, burada Para Havadis olarak adımız üzerinde Havadis haber, haber sitesiyiz. İnsanları bu piyasada haber etmeye çalışıyoruz. Yani biz ne yazılıyorsa onları söylüyoruz. E, analizlerde sadece kendi düşünce ve yorumlarımızı katıyoruz. O yüzden e, yeni yatırım yapacak arkadaşlar, e, burada bize tabii teşekkür edenler de var. E, umarım e, kazançlarınız için artması için Ethereum firması e, size ne bileyim destek çıkar. Tabii burada Ethereum iki sıfırın e, dediğimiz gibi iki bin yirmi ikinin ortalarında falan tamamen bitmesi gerekiyor. Planlanıyor. Bitmesi gerekiyor değil de bitmesi planlanıyor. Biraz daha tabii madencilerin bu konuda öncelikle biraz daha karları düşecek, zamanla da sıfırlanacak. O yüzden Ethereum madencilerin bu Ethereum iki sıfır ile ilgili makaleleri okuması, onları işte İngilizce ona Türkçe çevirmesi önemli sevgili dostlar. Evet, Ethereum'un hard fork ile birlikte zaten üç bin dolardan geleceğini söylemiştik. Hard fork Temmuz ayın içinde olacaktı ama ötelene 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 beş Ağustos'ta geldi. beş Ağustos'tan itibaren de üç bin dolar hedefimizi tuttu. Şimdi burada piyasa tabii güzel bir piyasa var. Yükselen bir piyasa var. Burada yükselen bir piyasa devam etmesi durumunda Ethereum'un hedefleri üç bin iki yüz yirmi ve üç bin dört yüz yirmi beş olarak duruyor. Destek ve direnç seviyelerine geldiğimizde Direnç seviyelerine bakalım. Hemen direnç seviyelerine bakalım. Direnç seviyesi, destek seviyesi şu an üç bin dolara oturmuş şekilde. üç bin dolara oturmuş şekilde. üç bin doların altına düşmediği zaman günlük bazda hedefler burada üç bin iki yüz yirmi, üç bin dört yüz yirmi beş gibi gözüküyor. Bunun altına düştüğünde de iki bin dört yüz altmış beş dolar seviyelerini görebiliriz sevgili dostlar. dört saatlik kısa al satçılar için sarı çizgimiz hala geçerli. Sarı çizgiyi takip etmeye devam edeceğiz. Ethereum'cular için Ethereum için şu an e, dört saatlik mumla güzel bir yeşil mum var. Kapanması iki nokta yirmi sekiz saat dakika var. Buraya kırarsa üç bin iki yüz yirmi, üç bin dört yüz yirmi beş hala dediğim gibi masada. Evet, bizi tabii Ethereum yatırımcılarını Ethereum dominansı da çok yakından ilgilendiriyor. Ethereum dominansının da stabil olarak e, dalgalı derya gibi düşü, düşerek yükselmesi gerekiyor. Burada da e, on dokuz nokta otuz dört puanın üstünde kalmayı başarmış. on dokuz nokta elli sekiz yeni destek olmuş. Burada tutunmaya devam ederse hedefler yukarı yönlü hareket edebilir. Tabi Ethereum'un geçmişine şöyle baktığımızda yirmi nokta altmış üçü kıramamış. Bakın burada yirmi nokta altmış üç hatırlarsanız direnç vermiştik. Burada Ethereum'un yirmi nokta altmış üçün artık üzerine kırıp bakın burada bir çanak oluşturuyor. Şimdi buradan sonraki hedeflerini vermemiz lazım ki bu Ethereum nereye gidecek abi? Yani bu Ethereum'un artık o söylenen işte on bin dolarlar, on beş bin dolarlar gibi hedefleri vermemiz için Ethereum'un da buradaki formasyonu devam edecek şekilde şöyle bir çizelim. Evet, geçmişten günümüzün Ethereum'a baktığımızda ortalama yirmi dört nokta yetmiş altı civarında Ethereum'un artık, e, ben ayıya gel, şey, boğaya geldim demesi için artık bu yirmi nokta altmış üçleri kırıp yirmi dört nokta yetmiş üçlerin üzerine çıkması lazım Ethereum dominansının da. Buradan da bunu takip etmeye devam edeceğiz. E, tabii Ethereum'un bundan sonra iki bin yirmi ikiye kadar, e, çeşitli hard fork duyuruları, işte çeşitli güncelleştirme duyuruları devam edecek. Burada Ethereum yatırımcılarının, e, yani tek dediğimiz gibi şu videoda anlattığım gibi şu videoyu seyrederseniz tek sıkıntı madencilik abi. Tek sıkıntı madencilik. O madenciliğin göz, e, neyini gönlünü okşaması lazım. Burada Ethereum'un hacmi de düşüyor biliyorsunuz bu hard fork'la birlikte. O yüzden burada madencilerin gönlünü okşarsa eğer, e, herhangi bir sıkıntı yaşamaz Ethereum. O dediğimiz on bin beklediğimiz piyasanın beklediği on bin dolar hedeflerine falan ulaşması gayet muhtemelen oluyor. Evet, burada Adana'da destek ve dirençlerini daha önce verdik. Tutunabilirse hedefler bir nokta elli dört, bir nokta elli sekiz, tutamazsa bir nokta otuz yedi hedeflerimiz masada duruyor. X R P'ye bakalım. X R P yatırımcıları için. X R P yatırımcıları da piyasanın güzelliğinden yararlanmaya devam ediyor. Burada, e, kırmaya çalışırsa seksen hedef seksen beş ve seksen yedi gelebilir. Kıramazsa da hedefler yetmiş beşe kadar geri çekilebilir. Evet, Doge'ye bakalım. Şimdi her zaman söylediğim gibi videoların altına, yorum kısmına, e, bahsederseniz, hangi coin'e bakmamı istediğini bahsederseniz bir sonraki videoda onlara bakabiliriz. Her gün analiz yapmaya çalışıyoruz. Burada Doge ile ilgili yirmi sentin üzerinde tutunursa, şu sarı çizginin üzerinde tutunursa çok şahane işler gelir demiştik. Burada yirmi altı sent ve yirmi sekiz sente bakın nokta atışlı yerlere vurduktan sonra tekrar yirmi dört sente çekildi. Burada yirmi üç sentin aşağısında durmadığı sürece tekrar yukarı yönlü gidebilir. yirmi üç sentin aşağısında durursa tekrar yirmi bir, yirmi bir dokuz yüz elli yedi, yirmi bir iki yüz yirmi dokuz seviyene kadar geri çekilmeler gelebilir. Evet, neye bakalım? Neye bakalım? E, S X P'ye bakalım. S X P yatırımcılara da mevcut. Evet, S X P'yi hatırlarsanız tüm videolarımda ben uzun süreden beri söylüyorum. Yani S X P bizim, benim şahsımın, bizim demeyeyim de şahsımın, e, sevdiği bir coin. Ben bu coin'i seviyorum. E, projesini inceledim. Projesini inceledim, analiz ettim. Benim sevdiğim bir coin bu. O yüzden, e, geleceği parlak duran bir coin. Tabii bu yıllar bizim burada yatırım tavsiyesi verme şansımız yok. Yatırım tavsiyesi vermek de bize, benim böyle çok, e, sevdiğim bir durum değil. E, ama ben, e, kendi yatırım yaptığım için burada destek ve direnç seviyelerini ortalama olarak size verebilirim. Burada dediğim gibi çok dalgalı bir piyasada dikkatli olmakta fayda var. Çizdiğimiz destek ve direnç seviyelerini sonraki hedefler olarak belirleyebiliriz. Burada stoplu gitmekte fayda var. iki nokta otuz hala destek seviyemiz. iki nokta kırk iki de ondan bir önceki destek seviyemiz. Hala iki nokta kırk ikinin çok güçlü destek olduğu söylenemez. O yüzden alım ve satım yapacak arkadaşların bu konuda dikkat etmesi lazım. Zaten, e, S X P artık bundan sonraki hedefini tamamen şeye dikmiş durumda. Şöyle bakalım. Tabii bundan sonraki hedefini tamamen artık üç dolarlara dikmiş durumda. S X P'nin bizim gelecekteki hedefimiz on dolar civarında. Ama dediğim gibi bu yatırımlar tamamen size kalmış gibi sevgili dostlar. Evet. Piyasada Bitcoin, Ethereum'u inceledik. En çok tercih edilen coinlere de baktık. Ee, umarım yarın görüşürüz. Dediğim gibi A B D Senatosu ile ilgili haberleri takip edin. Amerika Birleşik Devletleri'nin enflasyon oranlarını da takip edin. Bunlar bizim için şu an piyasada beklediğimiz önemli haberler arasında. Tabii diğer A B D verileri de var. Bunların hepsini ben çok paylaşmak, e, fırsat bulamıyoruz. Günlük alsatçılar için, e, bunlar yapılıyorsa bizim Telegram grubumuza katılabilirsiniz. Orada bunları zaten konuşuyoruz. Sevgili dostlar, kendinize iyi bakın. Yarın görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.